Beşiktaş'ın şampiyonluğu iddiası yokken bile Beşiktaş İnönü Stadı arasındaki ağaçlı yolu görüyorsunuz. Evet.
Gidiyoruz.
Evet. Bir de iddiasının olduğunu ve büyük maçların olduğunu düşünün. Ağaçlı yol şenliği. Dünyanın hiçbir takımında böyle bir şey yok. Ve en iddiasız maçta bile Beşiktaş ağaçlı yol böyle. Bu coşkuyla oluyor. Fener alayı gibi. Böyle şenlikte oluyor. Zaten buranın özelliği de Beşiktaş'taki şenlik, Beşiktaş köy içerisindeki şenlik de bu anlamda çok güzel. Çoluk çocuk herkes bu şekil yürüyoruz.
Ya ben